Bana kızgın mısın hala?
Değilim.
Ah bir tanem. Bazen çaresiz kalıyor işte insan. Kaş yapayım derken göz de çıkıyor bazen. Ne bileyim. Bir arada kalırsanız daha kolay olur zannettim kırgınlığınızın geçmesi. Ama ben de yanıldım işte. Yanılmanın da yaşı yok ki.
Üzülme anneanne. Görmüş olduk işte. Demek ki zorlamanın bir anlamı yok. Yan yana olmamız da barışmamıza sebep olmadı. Madem iyisin, yarın gidelim artık. Evimiz de hazır sayılır. Birkaç gün otelde idare ederiz artık. Tamam.
Gümüş nerede kızım?
Safiye ninenin odasındaymış.
Mehmet de yok. Artık kimse bu ailede sofra adabına uymuyor mu yahu?
Biz başlayalım babacığım. Geç gelen kusura bakmasın artık. Hadi kızım sen başla servisi.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Neredesiniz oğlum? Masa başında nefsimizi sınatıyorsunuz vallahi.
Aa, Safiye nine gelmiş.
Aa, inanmıyorum ya.
Ah! Ah yarabbi şükür.
Anneannem iyileşti artık. Gel otur.
Ay iyi misin Safiye kadın? Bir doktor falan çağıralım mı?
Yok kızım, iyiyim ben.
Anneannem iyileştiğine göre biliyorum bana kızıyorsunuz. Lütfen beni anlayın. Yarın sabah biz gidiyoruz.
Şimdi bunları konuşmanın sırası mı kızım? Daha yeni iyileşmişken anneannen.
Merak etmeyin. Anneanneme bütün gerçeği, ona iyileşmesi için oyun oynadığımızı anlattım. Artık saklamamın da burada olmamın da bir anlamı yok.
Tamam kızım. Gidene dur denmezmiş. Sen kararını vermişsin. Otur da hep beraber son kez de olsa akşam yemeğimizi birlikte yiyelim.
Ben böyle bir emekli olmak istemiyorum.
Bana bir kadeh rakı getir kızım.
Dedeciğim, izninizle ben de bir kadeh rakı içmek istiyorum.
Tabii kızım.
Ben de alayım bari bir kadeh Seher.
Ah Gümüş, amma inatçıymışsın kızım. İyice düşünüp taşınılmadan yapılır mı böyle şeyler?
Afiyet olsun. Ben odama geçeceğim müsaadenizle.
Israr etme kızım. Edilecek bir durum olsa ben ederdim. Israr etmeyi bırak, kolundan tutar gitmesine izin bile vermezdim.
Gümüş gitme.
Canım benim.
Ne olur gitme.
Sen böyle yaparsan ben hiç dayanamam ki.
Ben de sensizliğe dayanamam. Bak ağlıyorsun. Demek ki sen de gitmek istemiyorsun. Söz veriyorum sevmeyeceğim Mehmetcan'ı. Yeter ki sen gitme.
Tabii ki seveceksin onu. O senin kardeşin sayılır. Daha küçük o. Sen ona ablalık yapacaksın. Bir sürü şey öğreteceksin.
Hayır. Ben senin bebeğin abla olacağım. Mehmet de gelsin kulağını çekeceğim. Seni üzmemesini söyleyeceğim.
Canım benim ya.
Ne olur gitme.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapalım, vedalaşıyoruz.
Gidersen bir daha seninle hiç konuşmayacağım.
Gerçekten gidiyorsun ha bu sefer.
Evet.
Gümüş. Emin misin?
Sen benim yerimde olsaydın bir dakika bile durmazdın. Yalan mı? Ben elimden geleni yaptım. Ama olacakla öleceğin önüne geçilmiyormuş işte. Bu sevdanın da yazgısı buymuş. Bazen yazgımıza boyun eğmek gerek. Lütfen ağlama, içimden bir parça kopuyor zaten.
Tamam, tamam.